Bu sefer yaptığımız iş, yapmak istediğimiz iş, ilçe belediyelerimizle birlikte güçlerimizi birleştirerek, kaynaklarımızı birleştirerek daha hızlı, daha fazla ve daha etkili yapmak istiyoruz. Bu eserlerin önemli bir kısmı vakıflara ait, bazıları da diğer kurumlara ait. iki bin on dört yılında YİKOP'lar kuruldu. Şimdiye kadar yüz otuz altı tane çeşme, iki yüz sekiz de diğer eser olmak üzere toplam üç yüz kırk dört eser restore edildi. Yaklaşık üç yıl içerisinde bin tane eserimizi restore edeceğiz. Bu bin eserin şu an yüz kırk sekizi çeşme, yetmiş yedisi de diğer sivil mimari örnekleri olmak üzere iki yüz yirmi beş tanesi fiilen başlamış oldu. Yani bin tane projemizin iki yüz yirmi beşi ilçe belediyelerimizle protokol yaptık. İlçe belediyelerimizle hem finansal anlamda bir ortaklığımız var, hem de projelerin yürütülmesinde bir ortaklığımız var. Projelerin sahibi ilçe belediyeleri ve valiliğimiz birlikte İstanbul modeliyle, kardeşlik modeliyle, birlikte iş yapma modeliyle yapıyoruz, yapacağız. Bu bin eserin yüz seksen tanesi şu an kayıp durumda. Bu ne demek? Şu demek. Orada tescilli bir yapı var. Bunun kayıtları var ama bir şekilde o eser ortadan kaybolmuş. Dolayısıyla da yüz seksen eserimizi, o kaybolan eserleri aslına uygun tekrardan inşa edeceğiz. Ben emeği geçen meslektaşlarımıza, bunu ilçede koordine edecek kaymakamlarımıza, birlikte çalışacağımız belediye başkanlarımıza, teknik destek verecek üniversitelerimize ve yine birlikte çalışacağımız koruma kurullarına, vakıflar bölge müdürlüğüne, diğer kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyor. Projemizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Hiç şüphesiz ki İstanbul için bir kontrol mekanizmasının kurulması gerekir. Bizim kadar eski bir şehir Roma'nın arkeolojik otoritesi yapılan her binayı kontrol ediyor ama kontrol etmekle kalmıyor.
Çünkü arsa sahibinin ve müteahhidin de bir hakkı vardır, sermayesi vardır, bu işten ekmek yeniyor. Bakılıyor, burayı böyle yapacaksın, cam kuracaksın, bu tenzilat vergiden düşer. Veya şunu şunu yapacaksın, biz bunun için sana bu parayı veriyoruz. Veya Neron'un villası, İmparator Neron'un villası bulunduğu vakit kusura bakma dediler, herife arsa ve şey tazminatını haklı olarak ödediler, atıldı sahadan. Neron villası çıktı ortaya. İstanbul Roma'dan da fazla ve birçok müteahhitlerin bazen laf arasında itiraf etmekten de çekinmedikleri gibi betonla kapatırlar çıkanları. Ve Türkiye'de şöyle bir laf vardır. Efendim Bizans mirası tahrip ediliyor. Bunun kadar yavan bir laf olmaz. Bizans mirasının tahrip edilmesi için bu bir katman meselesi. Mühendisler anlar bunu. Yani tasman olayıyla alt tabaka çöker, üstüne inşaat yapılır. Bu katmanları oluşturur. Yani Bizans'ın gitmesi için önce Osmanlı'nın tahribi gerekir. Nitekim de öyle olmuştur. Yani on beşinci asır ki çok verimli bir Osmanlı asrıdır. Hassaten gayret edilmiştir bir sürü şey yapılmasına. Nüfus getiriliyor çünkü falan. Çok az eser elimizde vardır. Bakın o bin eserin içinde çok az şey var on beşinci asırdan. Bunların hepsi yok olmuş gitmiş. Nereden? Alt kata gidecek. Alt kata gidene kadar üst gidiyor. Yani bunları kimse hesaba katmıyor. Kuvvetli bir kontrol lazım. Bazı eserlerin bir kavga haline getirilmesi gereksiz. Bunlar görülüyor. Bunlar birbirini götürür. Birine bakmazsanız öbürü gider. Ayasofya'nın yeraltı sistemine dikkat etmediğiniz takdirde aynı sistem saray amirenin altında olduğu için orası gider. Bunlar birbirine bağlı şeylerdir. Sayın Cumhurbaşkanı Başbakanken kuyumcuları imalat kısmını, atölyelerini buradan çıkarmak için karar aldı ve üstünde durdu. Bürokrasinin alt katmanı buna dikkat etmiyor. Etmiyor ve adamlar çıkmadılar. Halbuki Altın işlenen yerlerin kalıntılarının tahrip ettiğini eski eserleri herkes biliyor. Bunlara yer de gösterildi. Yarısı bile gitmedi. Hala burada oturuyorlar. İşlerine öylesi geliyor. Onların işine gelen şeyin tarihin ve milletin işine gelmesi gerekmiyor. O zaman önceliğe bakarsın. Bu mu haklı, o mu haklı? Hiç değil ki tabii şüphe yok ki zamana, zamanlara hükmeden insan haklıdır. Milletin mirası, milletin hukuku, hakkı, tarihi bunun önüne geçer. O zaman o çıkacak buradan. Sur içindeki bir takım imalat noktalarının buradan çıkarılması gerekir. Çünkü bunlar kimya da kullanıyorlar. Biz artık eski orta çağ zanaatçıları gibi değiliz. O kimya kullanıldıkça bu şehir tahrip görüyor. Sur içi İstanbul, yani Dersaadet ayrı bir noktadır. Bence işe buradan başlamalı. Buradan başlanırsa bu bütçe bakımından da, idari yetkiyi kullanabilme bakımından da size daha az sıkıntı verir. Çok zor bir iştir bir şehri temizlemek ama daha az sıkıntı verebilir. Ve buradan çıkan güzellik, eserler, yeni görünüm milleti de tatmin etmeye başlar. Hak verir size, destek olur. Bir insanın soyu sopu belli olmadıktan sonra veya soyunun sopunun nişanesi olan tapular ortada olmadıktan sonra kazandığı paradan kime ne, kendine bile hayrı dokunmaz. Türkler böyle garip bir yeni zengin pozundadır. O yeni zenginlikten kurtulmak lazım. Yeni zenginlikten kurtulacağımız iki tane büyük merkez şu anda maalesef tahrip olan İstanbul ve Bursa'dır. Bunları kurtarmadıkça bu memleketin yedi yüz senesi çöpe gitmiş demektir. Sakinlerinin de bundan haberi yoktur. Yoktur zaten. Çok açık bir şey bu. Bunun mesuliyeti herkese aittir.
Ee, gimbal. Eyvallah.
Eyüp Sultan Kaymakamımız ve Eyüp Sultan Belediye Başkanımıza teşekkür ediyor. Kendilerini yerlerine davet ediyoruz. Efendim, Ecdatlar Yadigar Geleceğe Emanet Projesi'nin İstanbul'umuz hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz katılımlarınızdan dolayı.